Bakanlığı Mahalli İdare Genel Müdürlüğü'nde yüzlerce dosya var böyle referandum yapıp e, teslim ediliyor.
Evet.
Şu anda komisyonlar kuruldu, orada bir çalışmalar yapılıyor.
Evet.
İnşallah e, bu belediyelerimizin hiçbiri kapanmaz. Çünkü verilmiş haklar geri alınmaz. Cumhuriyet Halk Partisi Kemal Kılıçdaroğlu Genel Başkanımız ekibiyle, heyetiyle, millet e, milletvekillerimizle bunu Anayasa Mahkemesi'ne götürecek.
Evet, evet.
Oradan bir şey çıkmazsa Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'ne götürülecek bunlar. Zaten iki bin yedi yılında Cumhuriyet Halk Partisi'nin Anayasa Mahkemesi'ne götürmesiyle biz seçime girdik, bugünlere geldik. Tabii ki bunun iki bin dört yılından beri kapatılacağı belliydi.
Belli.
Yani bizler de burada hiç kimse kusura bakmasın. Herkes taşın altına elini koymalıydı burada.
Evet diyeceğim.
iki bin sekiz yılından beri iki bin on iki on bir yılına kadar Gölgeli hep iki bin üzerine tutmuştur. Kimin sayesinde? Bunu tek başına Salih Aykurt yapmadı. Ekibiyle, kadrosuyla, komitesiyle, derneğiyle, merkez dernek başkanım olsun, yönetimim olsun, şube merkez başkanım olsun, yönetim olsun, Salkavak dernek başkanım olsun, yönetimiyle olsun ve Gölgeli halkıyla olsun. Ve taşın altına bütün hemşerilerimiz ve muhtarlarım, meclis üyelerim, Gölgeli'ye gönül veren Gölgeli Levekeli hemşerilerim ve bugünlere getirdik biz bunu.
Başkanım şimdi Gölgeli Belediyesi için diyorlar ki nüfusu bir azalırsa ertesi gün üç tane artıyor. Doğru mu?
Doğru bir tespit. Tabii ki biz bunu takip ediyoruz arkadaşlarımızla, muhtarlarımızla, komitemizle, derneğimizle. Eğer bir tane kayıp geliyorsa biz bunun üzerine üç tane koymak zorundayız. Bu matematiksel hesap.
Evet.
Bunu takip etmek zorundayız.
Evet, evet.
Eğer takip etmezsek bizim de olacağımız oydu. Yani şimdi Gölgeli Belediyesi orada kaldı diye asla ben sevinmiyorum ve üzülüyorum. Eğer o belediyelerimiz kapandığı zaman bütün yük bize binecek o bölgede. Biz bunları düşünüyoruz. Yani bir Bağtaşı Belediyesi'ni gözünü aldığın zaman ilçeye yüz kilometre nasıl bir hizmet verecek?
Evet, evet.
Cihet kapandığı zaman o yollar bizim bölgemiz kış bölgesi. Nasıl olacak? Zaten graderler yetişemiyor. Türkiye'de biliyorsunuz köy hizmetleri vardı, kapatıldı, il özel idare oldu.
Evet.
Yani bu belediye başkanlarımızla biz paslaşıyorduk, telefonlaşıyorduk. Hangi yerde yollar kapandığı zaman biz birbirimize kepçelerimizi gönderiyorduk.
Birlikte.
Dayanışma içerisindeydik. Yani düşünebiliyor musunuz? Gerçekten bir bakıyorsun bin yirmi iki tane belediyenin içerisinde kapanan yüz yirmi tanesi C H P'nindi. Yani şimdi siyasi parti önemli değil bizim için.
Elbette, elbette.
Ama önemli olan, var olan, kurulmuş olan bir hak vardı orada. Geri kalan belediyelere bakıyorsun çeşitli siyasi partilerden. En fazlası da AK Parti'nin ama ne hikmetse hiçbirinin sesi çıkmıyor.
Sesi çıkmıyor. Çıkmıyor.
Yani bu üzücü bir olaydır. Şimdi sevgili Turan Bey,
Başkanım şey diyeceğim, şunu söyleyeceğim. Ya
şu anda şu anda şu anda beş yüz elli dokuz belediyenin içerisinde e, ben bunu dün değil evvelsi gün aldım. E, şeyden, TÜİK'ten.
evet.
otuz Türkiye bizim Tokat e, Türkiye geneli, Tokat değil Türkiye genelinde otuz üç tanesi kurtulmuş. Türkiye genelinde bakın.
otuz üç. beş yüz elli dokuzun otuz üç.
otuz üç tanesi, beş yüz yirmi altı tanesi hala kapanma riskinde karşı karşıya.
Riskiyle karşı karşıya.
Bunlardan ben size rakam söyleyeyim. Yani zamanı alacağım biraz.
Elbette yok.
yirmi tanesi A K P. Bakın. beş tanesi M H P. iki tanesi C H P. iki tanesi Saadet Partisi. üç tanesi D S P'den. Bir tanesi bağımsız, otuz üç tane. Bu Türkiye genelinde.
Türkiye genelindeki.
Yani çok üzücü bir şey bu. Çok üzücü bir şey bu.
Evet.
Yani siz şimdi hazır kurulmuş belediyeleri yerinde hizmet alıyorsun. Sen bunları elinden alıyorsun. Şimdi Gölgeli belediyelik olmasaydı bugünkü yapılan hizmeti biz Gölgeli'yi nereden nereye getirdik? Buyursunlar gelsinler. Gelsinler görsünler. Yani bütün belediyelere gelsinler.
Evet.
Görümlü'yü görsünler, Dikili'yi görsünler, Akarçay'ı, Gölgeli'yi, Bağtaşı'nı, Cihet'ini. Eğer bu arkadaşlarımız, bu belediyeler hizmet vermediyse kapatsınlar. Veyahut iki bin yedi yılında bu hükümet bir pergel yasası çıkarttı.
Evet.
Biz o zamanlar tabii ki eylemler yaptık, belediyelerimiz kapanmasın diye. Anayasa Mahkemesi'nin önünde gittik, nöbetler tuttuk. Bunlar bir pergel yasası çıkarttı. Biz dedik ki o zaman bu pergel yasasını bu beldelere de çıkartın.
Evet.
Çıkartın. Hangi belediyeler birbirine uygunsa, daha uygunsa bağlayın, birleştirin, hizmet yerinde devam etsin.
Birleşsin. Evet doğru. Devam etsin.
Çünkü bu kapanan belediyelerin, belediyelerimizin hepsinin şu anda aracı, gereci, belediye binası, her şey yerindedir. Şimdi Sayın Başbakan efendim dört yüz nüfusa düşmüş, beş yüz nüfusa düşmüş diyor. yirmi yirmi beş tane personel diyor. E o zaman takip et. üç beş trilyon borç diyor. E takip et. Ben de seninle beraberim. Ama hizmet veren bir belediyeyi, nüfusu düşmüş bin dokuz yüz doksan dokuz, bin dokuz yüz doksan beş. Sen bu belediyeyi kapatırsan ya Allah'tan kork derim yani, olmaz.
Nereden izliyorsun?
Yani şimdi
Başkanım, başkanım şunu söyleyeceğim. Ya hırsızın kabahati vardı, ev sahibinin hiç mi kabahati yok? Burada yaşayan halkın hiç mi kabahati yok? Tamam, hırsız suçlu.
yani şimdi ben şunu söylüyorum. Demin de onu ifade ettim. Bu belediyeler kapana kadar ey benim hemşerilerim.
Orada bulunan halktan da bahsediyor. Belediye başkanlar.
Tabii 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 tabii.
E, niçin yardımcı olmuyor?
Ya niye sahip çıkmadınız?
Niye sahip çıkmıyorsunuz?
Yani bugün ben belediye başkanıysam yarın bir başka arkadaşım belediye başkanı olur.
Evet.
Önemli olan oradaki var olan kuruma sahip çıkmaktır. Herkes bu taşın altına elini koymalıdır diyorum ben. Ben buradan dernek başkanlarına da sesleniyorum.
Evet, evet.
Dernek yöneticilerime de sesleniyorum. Tüm TOK'lara da sesleniyorum, federasyona da. Ben şimdi buradan huzurlarınızda teşekkür ediyorum. Federasyon başkanı olsun, tüm TOK'lar başkanı olsun, geldiler işte. Ataköy'ü kurtardılar, Yazıcı'yı kurtardılar. Görümlü işte Akarçay'la referandum yaptı. Güzel bir çalışma. Bunu zamanda yapsalardı, bu duruma gelmeseydi daha güzel olmaz mıydı?
Evet, evet. Olurdu.
Yani biz şimdi eğer benim federasyon başkanım, TOKDER başkanım, tüm dernek başkanlarım gelselerdi Almus'a, gelselerdi Tokat'a, bizleri toplasalardı, köy muhtarlarını toplasalardı, gelin bakalım kardeşim, biz ne yapmalıyız? Bu belediyelerimizi nasıl kurtarmalıyız? Bizlere bir önderlik yapsalardı.
Başkanım şurada şu yapıldı ama bunu atlamayalım. Federasyon Başkanımız Tokat İli Dernekler Federasyonu Başkanı talep geldi. Ataköy Belediyesi'nden talep geldi. Dedi ki bize komşu olan Çambulak Köyü, Sağırlar, Kuruseki bizim komşumuz. Biz bunlarla birleşirsek belediyemiz kurtuluyor dedi. Federasyon Başkanı Sefer Duran burada iki dernek başkanı arkadaşlarıyla beraber gittiler. İki ay Tokat'ta kamp kurdular.
Sevgili başkanım, ben kendisine de teşekkür ettim zaten bu konuda. Ama ben şunu demek istiyorum.
Eyvallah. Evet.
Bu yasa çıktığında gelselerdi bizleri Tokat genelinde hangi siyasi partiden olursa olsun hiç önemli değil.
Elbette.
Yani önemli olan oradaki var olan kurumu yaşatmaktır. Ben şunu demek istiyorum. Bizleri toplasalardı, kapanan veya kapanmayan belediye başkanı hiç önemli değil. Ve muhtarlarımızı hangi köyün hangi belediyeye bağlanması gerekirdi? Dernek başkanlarıyla beraber bu köylerimizi, bu belediyelerimize bağlasak, bu giden belediyelerimizi kurtarsak daha iyi olmaz mıydı? Ben bunu demek istiyorum.
Elbette iyi olur. Elbette iyi olur.
Şimdi biz bu acıları çok yaşadık arkadaşlar, bakın. Ama burada yine burada bir şey var. Sayın Başbakan'ın işte e, tarih koymuş buraya. iki bin on üç altıncı ayına kadar e, nüfusunu iki binin üstüne çıkan veya bağlantı yapan belediyeler tüzel kişiliğini korur diyor burada. Burada koymuş onu da.
Evet.
Bu da güzel bir şey. Birinci fıkra hükmü uyarınca köye dönüştürülen belediyeler otuz altı iki bin on üç tarihine kadar beş bin üç yüz doksan üç sayılı Belediye Kanunu sekizinci maddesinde usule bağlı olmaksızın belediye meclisinin kararı ile ortak sınırı olan ve ekli yirmi sekiz sayılı listeye tüzel kişiliği sona ermeyen, kapanmayan bir belediyeyle diyor, katılıp talebinde bulunabilir diyor. Yani birleşme olabilir.
Evet, evet.
Tekrar aşağıda sekizinci maddenin, maddesine uygun olarak birleşme veya katılma yoluyla nüfusunu iki binin üzerine çıkaran belediyeler tüzel kişilikleri korunur diyor.
Eyvallah.
Yani burada da bir açık kapı var. İnşallah umarım bu belediyelerimiz kapanmaz. Belediyelerimiz yine hizmetini vermeye devam eder.
Başkanım isterseniz bir türkü arası verelim. Devam edeceğiz.
Burada daha tabii ki konuşacağız daha tabii.
Konuşacağız. Konuşacağız. Bir türkü arası, bir nefes arası verelim. Muharrem kardeşimle bir türkü alalım. Muharrem kardeşim bir türkü alalım senden.
Hele sorun hele, gurbet neyime, yer felek evin, barkın yıkın aman aman. Gurbetin kazancı benim neyime, yer felek evin, barkın yıkın aman aman. Gurbetin kazancı benim neyime, yer felek evin, barkın yıkın aman aman. Soygacan tatlı ki Bir taştan atam, altınımı satam kardeş kardeş, pulamı satam aman aman. Koymadılar bir gün ah evimde yatam, yeri felek evin varkın yıkıl aman aman. Koymadılar bir gün evimde yatam, lan yeri felek evin varkın yıkıl aman aman.
Merhaba sevgili izleyenler. Az önce çekim öncesinde Bülent Bey ile konuştuk. Ee, İnanla ağrı kremini bedava göndereceğini söyledi. Ben de buna inanmadım açıkçası. İnanla ama inanmadım.
<laughs> Duyama inanma derler ama duyama inan.
Duyama inanma.
Bu sefer duyama inan. Neden? Ee, programımız boyunca gerçekten burada e, yayında tüm milyonlar göz önünde açıklıyorum. Bedava göndereceğiz. Bedava. Neden bedava göndereceğiz? Onu söyleyeceğim. Neden e, bedava olduğunu anlattıktan sonra ne işe yaradığını söyleyeceğiz ve kampanyamızı başlatacağız.
Yani ciddi ciddi bedava gönderiyoruz.
Ciddi ciddi bedava göndereceğiz. Şimdi sevgili Gül, sen örnek veriyorum bir e, bakkala girdin. Çerez alacaksın kendine.
Hı hı. Evet.
Örnek veriyorum. Hani leblebi alacaksın ama o kaseyi bir daldırır oradaki çalışan kişi. Şöyle sana bir ikram eder. Birkaç tane ye bakalım, hani tadına bak. Beğenirsen al.
Beğenecek misin? Evet.
Biz şimdi özellikle boyun ağrısı, migrene gelen baş ağrıları, adele ağrıları, kas eklem ağrıları, kireçlenme, romatizmal ağrılar, tüm darbeye dayalı dış ağrılar, kasık ağrıları ve buna benzer bütün dış ağrılarınızı üç dakikada yok etme garantisi verdiğimiz mükemmel ağrı kremi setimizi sizlere şimdi ücretsiz göndereceğiz. Neden? Neden göndereceğiz?
Neden?
Bu seti aldınız, kullandınız.
Memnun kalırsanız bu bitkisel karışımı, bu mükemmel ağrı kremini sizler daha sonra almaya devam edeceksiniz ücretli olarak. Eğer memnun kalırsanız.
Yani ama öyledir zaten.
Bakın.
Bir ürünü aldığımız zaman memnun kalırsak bunun devamı gelir.
Heh. O yüzden biz bedava